Sabit dede, ben bunu çıkıveriyorum. Ama inebiliyorum oradan. İnebiliyorum yine.
Ver şekerini.
Hı?
Al şekerini Mehmet Ali'den. Sen çok mu seviyorsun Sare'yi?
Ama kıracağım.
Sen Sare'yi çok mu seviyorsun?
Evet, onu çok seviyorum ben.
Sen çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Mehmet Ali seni seviyor mu?
Ben açayım mı Memo? Sana açıyorum ben tamam. Tamam, tamam, tamam.
Ver, ver.
Dede kıracağım bunu.
Hı?
Ne? Dede bunu kıracağım tamam.
Tamam.
Ben kocaman oldum. Bunlar Memo yardım.